Evet, akrepler size geldik. Burada mısınız efendim? <laughs> Şimdi akrepleri konuşuyoruz, yükselen akrep, akrepleri. Akrepler bu tutulmayı ikinci evlerinde yaşayacaklar. İkinci evde yaşayacaklar. Arkadaş çevreleri ne sorgulayacaklar ve çevresinden çok insanı eleyecekler bu dönemde. Zaten akrepler eleme konusunda çok ustalardır. Hemen en ufak bir şey gördüğünde bırakırlar. Ben de akrebim, yükselen akrebim, yengeçim ama yükselen akrebim. Ne varsa yine ailemde var diyecekler ve ailelerine sarılacaklar. Gerçekten insanın ne varsa ailesinde var. E, ve hayatlı, hayata baktıkları çerçeve daralacak ve hayata baktıkları çerçeve çok değişecek bu dönemde. Doğruları görecekler. Sezgileriyle zaten kendilerini e, hayat nereye götürüyorsa oraya gidecekler, e, gidecekler. Akreplerin sezgileri biliyorsunuz çok güçlüdür. Dostluğu ve içtenliği kendisi yarattığı takdirde bu dönemden güzel bir şekilde e, geçebilirler ve kazançlı çıkarlar. E, ama sosyal çevrelerinde kopuşlar çok fazla olacak. Çok kopuş yaşayacaklar. Kariyer planlarında, e, kariyer planlarında da e, onlara güzel bir sürpriz var. Gerçekten çok büyük bir sürprizle karşılaşacaklar ve kariyer planlarını çok güzel elde edecekler bu dönemde. E, tamamıyla finansal konularda da çok büyük şanslar akrebi bekliyor. Güzel e, yeni yatırımlar yapabilirler. Yeni planlamalar, yatırımlarıyla ilgili yeni planlamalara önem verebilirler. Ve güzel planlamalar yaptığı takdirde bu dönemden e, güzel çıkacak burçlardan biri de akrep, ama hayatında çok büyük kopuşların olduğunu akrepler görecekler. Her zamanki kontrolleri eğer finans konusunda yaparlarsa çok büyük başarı elde edecekler. Zaten kontrolcü bir burçtur. Çok dikkatlidir, titizdir. Kontrolsüz asla hiçbir şeyi yapmaz. E, ve harcamalarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Bu dönemde eğer çok har vurur, parmağı savururlarsa çok zorlanacaklar. Dikkat etmeleri gerekiyor harcamalarına. Planlı bir şekilde para harcamaları gerekiyor bu dönemde. Eğer bu bunlara da dikkat ederlerse e, gerçekten kazanç kazançlı çıkacaklar. Hangi alanda öne, öne çıkmak istiyorlarsa o alana önem verip ona yönelecekler. Ve bundan çok karlı çıkacaklar. Gerçekten e, kendine olan güvenleri çok fazla artacak. Zaten güvenlilerdi ve kendilerini yabana atmayacaklar. Gerçekten akreplerde bu dönemde güzel akışlar var. Kariyer alanında ve maddi alanlarda güzel fırsatlar evren ona sunuyor.
Geldik yaylara efendim. onuncu evlerinde bu süreci yaşayacaklar. Güneş tutulmasını. onuncu ev iş ve kariyer alanında planlamalar demektir. İş ve kariyer alanında planlamalar yapacaklar ama bir tek konuya odaklı olmaları gerekiyor. Birden konu, birden fazla konuya odaklı olurlarsa asla başarılı olamayacaklar. Dikkat dağınıklığı yaşayabilirler. Dikkat etmeleri gerekiyor. Attıkları adımlara ve konuştukları her cümleye, her kelimeye çok dikkat etmeleri gerekiyor bu süreçte. Yaylar biraz maalesef patavatsızdır. Eğer böyle bir patavatsızlık ya da böyle bir aniden konuşma yaşarlarsa yaptıkları tüm kariyeri ya da iş planını sıfırlayabilirler. Eğer dikkat ederlerse kariyerlerinde bir dönüm noktası da yaşayabilirler. Gerçekten planladığınız iş, gerek iş gerekse aile konusu bu dönemde gündeme gelecek ve siz yaylar e, çevrenizdeki partner, kendini partnerinizden ve kardeşlerinizden bu devrede çok büyük destekler gelecek. Onların desteğiyle bu dönemi çok fazla kolay bir şekilde atlatacaksınız efendim. Geldik evet oğlaklara. Oğlaklar bu dönemin en kazananlarından, <laughs> en iyilerinden yükselen oğlaklar gerçekten emeklerinin karşılıklarını aldıkları bir dönem. Çok yoruldular, çok uğraştılar. Biliyorsunuz çok disiplinli bir burç, çok çalışkan bir burç, çok hırslı bir burç. Ama emeklerinin karşılıklarını bugüne kadar alamadılar. Ama bu güneş tutulması onlara emeklerinin karşılığını veriyor, veriyor. Ee, ve yükseldikleri bir dönem olacak. Gerçekten, gerçekten fark edilir olduklarını hissedecekler. Ee, duygusal farkındalıkları artacak bu dönemde. Gerçekten bu dönemde oğlaklar zirvedeler. Başak, oğlak, bunlar gerçekten e, Başaklar da zorluk yaşayacak ama onlar da e, güzel bir şekilde atlatacaklar. Boğalar, boğalar ve oğlaklar bu dönemde çok çok şanslılar. Ve işlerinde eğer bir iş beklentisi varsa iş gelecek. Eğer işlerinde bir yükselme, bir terfi bekliyorlarsa mutlaka bir terfi ya da yükselme gelecek. E, yurt dışı ile bağlantılı işlerde de çok şanslılar. Ve hukuki bir süreçleri varsa mutlaka bir dava kazanması söz konusu yükselen oğlakların ve küllerinden doğacakları bir dönem. Oğlaklar muhteşem bu dönem. Muhteşemler. Ve bunlar zaten dokuzuncu evde biliyorsunuz yaşıyorlar. Farklı ufuklar açıyor bunlara dokuzuncu ev. Farklı ufukların açıldığı bir ev. Ve hayata at gözlüğüyle bakıyorlardı. Şimdi farklı açıdan bakmanın güzelliklerini yaşayacaklar. Gerçekten bakış açıları değişecek ve hareketleri gerçekten çok değişecek. Herkesle barışacaklar. Seyahatler onlara çok çok iyi gelecek ama kariyer ve iş alanında çok büyük fırsatlar oğlaklara geliyor, geliyor, geldi bile. İnşallah hayrınız olur. Evet, şimdi kovalara geldik efendim.
Kovalar da bu süreci maddi ortaklıklarla ilgili sıkıntılar yaşayarak maalesef geçirecekler. Özellikle sekizinci evde yaşıyorlar. sekizinci ev ödemeler, borçlar, kaygılar, sıkıntılar, gerçekten parasal muhasebeler, ortaklıklar, ortaklıkların bitişi bunları temsil eder. Ortaklarıyla mutlaka aralarında bir kopuş yaşanacak. Kendi başlarına yola yürümeye devam edecekler. Ee, belki de ortaklarını değiştirecekler. Yeniden başlamaları gerekecek ama yeniden başlamak onlara çok güzel gelecek ve maddi konularda çok fazla şanslılar ama bu arada kovaların öfke kontrolüne çok fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Muhasebe, mali konulara çok dikkat etmeleri gerekiyor. Mutlaka borçları varsa bunları ya bir yapılandırma ya da bir şekilde kapatmaları gerekiyor. Ve gerçekten e, sıkıntılı bir süreç e, ilk etapta yaşayacaklar. E, ama ortaklarından ayrılmaları onların önünü açacak. E, balıklara geldik efendim. Balıklar partnerinizle ilgili maalesef gizlenmiş bir konu ortaya çıkacak. Onlar duygularıyla ilgili yaşayacaklar bu dönemi. Maalesef öğretici ve karmik bir ilişki yaşayacaklar bu dönemde ve bunun maalesef etkileri onlarda çok büyük iz bırakacak ve bununla ilgili kendileriyle bir yüzleşme yaşayıp bunu bırakmaya çalışacaklar ve bırakırlarsa gerçekten kendilerinin e, lehine ve balıklar bu süreçten en negatif etkilenen burçlardan maalesef biri. Önemli bir etki alıyorlar gerçekten ilişkiler açısından e, ve artık arafta kalmamaları gerekiyor. Eğer bir noktaya geldilerse bir ilişkiyi mutlaka son, sonlandırmaları gerekiyor. Arafta kalırlarsa çok daha büyük sıkıntılara maalesef yer açacak. Maddi açıdan iyi, fena değil. Fırsatlar kapılarına gelebilir ama ilişki e, eğer bir ilişkiden kopuş yaşamazlarsa ona maddi açıdan bu sıkıntı da getirebilir. Ya da eğer istiyorsanız devam edin ama maalesef e, kendi hislerinizle hareket edip, edip ki hisleri biliyorsunuz balıkların çok güçlüdür. Kendi hislerinizle olayı ya bitirin ya da sonuçlandırın. Yoksa bundan çok büyük zarar göreceksiniz diyor güneş tutulması size. Efendim hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.